Değerli izleyicilerimiz, soframızdan Rabbim eksik etmesin nimetimizi, etimizi. Geldiğiniz gibi göreceksiniz burada sepetimizi değerli dostlarımız. Şu sepete bir bakar mısınız? Bu sepeti kim ördü? Bu sepeti bu gördüğünüz abi ördü.
Evet, ben ördüm.
Selamun aleyküm. O sen misin abi?
Aleyküm selam. Evet.
Sepeti sen mi ördün abi?
Ben ördüm.
Tek başına mı yaptın abi?
Tek başına yaptım.
Hiç kimse yok muydu?
Yok.
Kabul ediyor musun?
Ediyorum.
Yay. Olay yerindeydin yani.
Evet.
Bizzat kendin ilgilendin.
Evet, kendim ilgilendim.
Bu işi tek başıma yapacağım dedin.
Tek başıma yapıyorum.
Hiç kimseye ortak etmem dedin.
Yok, etmiyorum yani.
Bir numarayım dedin.
Bir numara.
Verilecekse dedim bir hesap ben veririm dedin.
Tamam.
Eyvallah. İsim ne abi?
Sebahattin Sarıca.
Sabahattin abi nasılsın?
Vallahi iyiyim yani.
Yaş kaç Sabahattin abi?
Ya yetmiş beş.
yetmiş beş yaşındasın. Eyvallah. Kaç yıldır sepet örüyorsun Sabahattin abi?
elli yıl falan oldu.
elli yıldır örüyorsun. Bu nasıl bir sepet Sabahattin abi? Ne sepeti bu?
Bu
Ampul mü bu?
Arı sepeti.
arı sepeti bu.
Arı sepeti mi?
Evet.
Arılar buna mı toplanıyor?
Buna toplanıyor.
Allah Allah. Bunu nereye koyuyorlar ki ya?
Buraya içeri koyuyorlar arıyı.
İçeriye.
Tabii.
Bu önce sulanıyor.
Sulanıyor bu.
Evet.
Gübreyle sulanıyor.
Gel abi şöyle yakışıklı abi. Arı sepeti değerli dostlar.
Geldim. Bu içi sulanıyor. Dışı da sulanıyor.
Eyvallah.
Ondan sonra buna üçlü bir malzeme koyuyorlar. Taşın içi kapakladığı zaman iki parmak araklık kalıyor şuradan. Arı girip arı burada çalışması için. Balı buradan buraya kadar dolduruyor bu. Bu bal sepeti. Arı sepeti yani.
Allah Allah.
Arı çalışıyor bunun içine.
Orijinal diyorsun, arı sepeti bu.
Aynen bu.
Değerli dostlar, Türkiye'de birçok kovan...
Sonra gelelim buna.
Bir dur bir dur yerinde duramıyorsun. Yakışıklı. Türkiye'de birçok arı çektim değerli dostlarımız. Kovan çektim ama ilk defa arı sepeti diye bir şey duydum. Arı sepeti değerli dostlar.
Bu.
Arılar buna toplanıyor diyor. Doğru mu abi? Ne zaman toplanacaklar?
Zamanı geçiyor bile.
Zamanı geçiyor bile.
Daha çiçekte bunları şu an bu hazır.
Bu abi.
Arı çalışıyor.
Bu abi. Sen bu adamı gölgeye oturtturmuşsun abi.
Ya bu eniştem oluyor.
Ustan mı? Öyle mi?
Ablacığım vefat etti, bu kaldı tek başına.
Tek başıma.
Aldın geldin.
Evet.
Tabii.
Ben seni sırtımda taşırım be.
Sağ ol abi be.
Gel. Gel gel.
Şimdi bunu da bu yapıyor.
Gel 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 bir dakika. Gel bir dakika ya.
Bunu da bu yapıyor.
Ya gel bir dakika ya. Ya biz sen bizi ne zannettin ya? Ne zannettin Mehmet abi? Mehmet abi miydi?
Sabahattin.
Sebahattin.
Sabat ne?
Sabahattin.
Bir daha söyle abi, şöyle ayrıca bir söyle.
Sabahattin bu.
Sabahattin mi?
Sabahattin.
Sabahattin.
Evet.
Eyvallah. Senin isim neydi abi?
Cafer Dalga.
Cafer abicim benim. Sabahattin abi. Sepetin içine adam sığar mı?
Evet, sığmaz.
Nasıl sığmaz? Sen bunun içine sığmaz mısın? Emin misin?
Eminim.
Tutalım abi.
Ya olur be. Olur.
Tutalım abi.
Ya ben işte bunun için insan oturur bile be.
Sebat.
Otur ama bu
Dur Sebahattin abi sen <laughs>
Dur bacağı ağrıyor adamın. Sakat bu. Ha maşallah bir doksan boyu var adamın.
Geç bakalım Sabahattin abi.
Hey.
bunu insan içi yapma ya.
Bakacağız. Sepetin dayanıklılığına bakacağız.
Evet.
Ahmet abi biz çök çök atacak.
Sabahattin abi otur. Otur bakalım Sabahattin abi.
İşte bu. Dur. Dur enişte.
Tut abi. Sağlamlığını ölçeceğiz.
Sağlamlığını ölçeceğiz. Abi çık.
Tut sen oradan.
Abi dibi çıkar.
Sen sen or-
Ya dibi çıkar.
<laughs> Sepetin mi?
Tabii.
Ciddi mi söylüyorsun?
Abi çubuktan bu. Şimdi adam yetmiş kilo geliyor.
<laughs> Bir dakika abi.
Bunu biz kaldırdığımız zaman dip, dip çıkar.
Dip, dibi çıkar mı?
Çıkar. Çık çık çıksın tut.
<laughs> Aa, aa, dur bakalım dur.
Yavaş.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hakikaten sağlam.
Tut. Bence bu sağlam be.
Haydi bismillah. Sağlama bak.
Yo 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 abi. Kütür dedi.
<laughs>
Vallahi kütür dedi. Kütür dedi. İn abi. İn Sabahattin abi in abi. Sabahattin abi in. Aman abi sepeti kırmayalım abi. Hafif kütür dedi, esnedi çünkü ben fark ettim abi. Ha. Aman abi sepete zarar vermeyelim. Sepete zarar vermedik abi. Evet değerli dostlarımız şimdi
Şimdi bunlar, bunların malzemesi bu.
anlat abi bize.
Bunlar kargı. Bu olmayınca olmaz.
Bu kargı.
Ee, burada çubuklar var örtülü. Bak şurada şunları da gösterelim.
Gel abi.
Evet. Ana malzemesi bu. Bu olmayınca, o da olmayınca, usta da olmayınca olmaz.
Usta sensin.
Usta biziz. Ben sıcak demirciyim ama bıraktım.
Eyvallah abicim. Sıcak ama bıraktım bu işleri. Şimdi diyorsun ki sepet örürüm diyorsun.
Bıraktım.
Bunlar olmadan olmuyor.
Evet. Esas mühim olan bunlar.
Eyvallah. Şöyle bir gelin. Değerli dostlar, örecek misin? Yok.
Şu an zamanınızı alır.
Hazır. Öyle mi?
O sebepten.
Eyvallah. Abi vallahi biz sizi gördük, mutlu olduk abi.
Şimdi sizi ben bir yere daha götüreceğim.
Nereye?
Şurada iki yüz metre bir ileride bir yer var.
Evet.
O gölgelikler var.
Evet. Orada göreceğiz.
Bir de onları görelim.
Eyvallah abi.
Ana malzemesi çubuktur. İkinci malzemesi kargıdır. Kamıştır yani. Şunlarla şu arkamızdaki duranlar. Bunun, bir de ustası da çok önemli. Bunlar şu an kabuklu. Bu kabuğu soymadan bunu işleyemezsin. Bunu biz üçe bölüyoruz. Üçe böldüğümüz zaman da ikiye bölüyoruz. Islatmayınca da olmaz. Jilet gibi keskindir bu. O sebepten usta da ellerin, el iş elleri nasıl senin durdu? Maşallah.
O ne ya? O ne ya? Abi bir şey söyleyeceğim abi. Abi bir şey söyleyeceğim. Türkiye'deki en iyi sepeti biz öreriz diyor musunuz?
Ya şimdi bunlar Biga'da var, Balıkesir'de var, Gömeçler'de var, Trakya bölgesinde var.
Manyakta var.
Var ama işte son sepetçi artık bu kaldı diyelim diyebiliriz yani.
Eyvallah. Aman abi ona da iyi bak.
Bakıyoruz bak mercimek falan yaptırıyoruz öyle gariban işte. İyi ne yapsın adam.
Ay hadi bakalım abi. Selamun aleyküm.
Efendim?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hafif ileri gidebilir misiniz Ahmet abi? Evet Ahmet abicim. Çok teşekkür ediyorum.
Değerli izleyicilerimiz, damarlarımızda akar vatan, millet, bayrak, ezan aşkı için kanımız. Bu gördüğünüz yer Evreşe, Kocaçeşme, gördüğünüz gibi tepemizde tarihi çınarımız. Ahmet abim iyisin. İyisin.
Allah'a şükür.
Çınarın dibindesin.
Çınarın altında, gölgede.
Tarihi bir çınar.
Evet.
Koruma altında.
Evet.
Biz de seni koruma altına alıyoruz Ahmet abi.
Sağ ol. Sağ ol.
Ahmet abi, yaşımız kaç?
Yaşım nüfus kağıdında bin dokuz yüz otuz bir, e, anadan doğuma bin dokuz yüz otuz sekiz, sekiz Kasım.
Hangi gün? sekiz Kasım. Yani doksan beş, doksan beş yaşındasın.
Anadan doğuma. Evet.
Eyvallah.
doksan beş yaş.
Emsallerinden yaşayan var mı?
Yok.
Gittiler.
Hiç yok.
Hiç yok.
Burada yok.
Yen...
Edilan'da yok. Kalede yok. Çadırlı'da yok. Evreşe'de kim var derse inanırım. Süleymaniye'de bir kişi var. Ar- Arif Çokal.
Süleymaniye'de bir kişi. Oraya da gideceğiz o zaman.
Heh, selam, selam söyleyin.
Onu da göreceğiz. Aleyna ve aleyküm selam. Adı ne oradaki abinin?
Arif.
Arif. Arif'e tarif gerekmez diyorsun.
Heh, ben aklımda Arif kaldı.
Buradan çıktığın zaman direkt yanına gidersin. Eyvallah. Yenge ne zaman vefat etti?
Efendim?
Eşimiz ne zaman vefat etti?
Etmedi. Sağ. Benim eşim.
Evet.
Ha, sağ.
Nerede?
<laughs> Öyle.
Ne yapıyor?
Ne yapacak? Aşağı yukarı hizmetini yapıyor. Zor zor yani yaşlı.
Allah Allah. Yaşıyor. Ev nerede senin?
seksen yedi falan olacak.
Ev nerede?
Evet, bu tarafta.
Allah Allah. Şu an evde mi yenge?
Tabii.
E bize dediler ki eşi vefat etti.
Allah Allah. Yok. Ömrü uzayacak herhalde.
Bence de. E gitsek mi ki yanına beraber?
Efendim?
Beraber gidelim mi yanına?
<laughs> Vallahi sizin arzunuza kalmış bir şey ama iyi yani.
Konuşur mu?
Konuşur, kendini gösteriyor.
Allah Allah.
O evin, evin işlerini yapıyor.
Evet değerli izleyicilerimiz, şimdi biz Ahmet abi, adı ne?
Evet. Fatma.
Fatma.
Fatime yani.
Ben Fatma anneyi görmeden gitmem.
<laughs> Sen bilirsin.
Biz seni alıp Fatma anneye götüreceğiz. Muhtarım, Fatma anneye gidiyoruz. Yengeye bakalım ya. Gel bakalım. Haydi bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.